bin dokuz yüz on dokuzda işgal birlikleri tam da Fatih'in İstanbul'a girdiği kapıdan girerek İstanbul'u işgal etmişti. O zamanlar İstanbul demek Türkiye demekti. Ülkemiz adım adım işgal edilirken bu halk Mustafa Kemal önderliğinde birleşti ve Kurtuluş Savaşı'nı başlatarak en büyük devrimini gerçekleştirdi. Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu. O dönemde Osmanlı'dan kalma borçlar sebebiyle ülke borç batağındaydı. Bu borçların hepsi sahiplenildi ve bir ülke sil baştan yeniden yaratıldı. Ulaşım, enerji, iletişim gibi birçok hayati sektörde ülkemiz gibi işgal altındaydı. Bu şirketler teker teker yabancılardan satın alındı ve ülke ekonomisine kazandırıldı. Endüstri devrimiyle dünya çapında endüstriyel hamleler yapıldı. Türkiye'ye can verecek endüstriler, fabrikalar kuruldu. Hem yabancılardan satın alınan hem de yeni kurulanlarla birlikte ülkenin enerji kaynakları işler hale getirildi. Türkiye ekonomisi nefes almaya başladı. Ekonominin çarklarının sağlıklı dönebilmesi için on üç yılda on üç büyük banka ve ilk milli sigorta kuruldu. Her banka tarıma, sanayiye, yeni yatırımlara ve tabii ki halka ayrı ayrı can verdi. O dönemde demiryollarımızın tamamı yabancılara aitti. Hepsi satın alınarak ülkeye geri kazandırıldı. Türkiye'nin dört bir yanı demir ağlarla örüldü. Savaştan çıkmış ülkemizde yoksullaşan köylüler için toprak reformu başlatıldı. Ülkenin varlıkları halkla paylaşıldı. Çiftçiye toprak dağıtıldı. Bu sayede tarım ekonomiye can kattı, köylü milletin efendisi unvanını aldı. Yine yabancıların elindeki limanlar, tersaneler satın alındı, yetmedi yenileri yapıldı. Büyük bir diriliş yaşandı ve ekonominin her çarkı halk yararına dönmeye başladı. Ta bin dokuz yüz yirmi altıda bugünün Türkiye'sinde bile yapılamayan yapıldı. Türkiye kendi uçaklarını yapmaya başladı. Yolcu, savaş ve ambulans uçakları üretildi. Türkiye Avrupa ve Orta Doğu'ya uçaklar sattı. Uçakların testi için Avrupa ve Orta Doğu'nun en büyük rüzgar tüneli inşa edildi. Çünkü istikbal göklerdeydi. Ekonomideki bu devrimlerin yanında büyük bir eğitim seferberliği başlatıldı. Harf devrimi öncesi yüzde sekiz olan okuma yazma oranı çok kısa bir sürede yüzde on ikiye yükseldi.
Milli mekteplerde üç milyon vatandaşımız temel eğitimini tamamladı. Latin alfabesine geçilmesiyle ülkemizde bilim dönemi başladı. Ziraat, sanat, tarih enstitüleri, üniversiteler, konservatuvarlar, sanat okulları, köy enstitüleri, milli halk kütüphaneleri arka arkaya kuruldu. Haklar ve özgürlükler de ihmal edilmedi. Daha bin dokuz yüz otuzda belediyelerde, bin dokuz yüz otuz dörtte ise genel seçimlerde Avrupa'dan da önce kadınlara seçme ve seçilme hakkı tanındı. Dünya ile entegrasyonumuz ve halkın yaşam standartlarını artırmak için onlarca kurum ve kuruluş hayata geçirildi. Özellikle eğitim ve kültür bugünkü Türkiye'nin çok daha ilerisinde köylere kadar indi. Yurtta sulh, cihanda sulh ilkesiyle tüm komşularımızla ve dünyayla dış ilişkiler altın çağını yaşadı. Devrimler dünyada büyük saygı uyandırdı. bin dokuz yüz otuz dokuz kırk beş yıllarındaki İkinci Dünya Savaşı sırasında tüm dünya kana bulanırken ve komşu ülkelerimizde dahi milyonlarca insan ölürken halkımızın burnu bile kanamadı. Yapılan birçok uluslararası anlaşmayla halkın refahı, huzuru ve güvenliği garanti altına alındı. Türkiye, Birleşmiş Milletler'e kurucu üye olarak katıldı. Devrimlerin ardı arkası kesilmedi. bin dokuz yüz kırk altıda çok partili döneme geçildi ve demokrasinin temelleri atıldı. bin dokuz yüz yirmi üç elli yılları arasında tüm bu devrimler yapılırken tek kuruş borç alınmadığı gibi Osmanlı'dan kalan Düyun-u Umumiye borçları da ödendi. Üstelik tüm bunlar bin dokuz yüz yirmi dokuz otuz iki yılları arasında dünya tarihinde bugüne kadar yaşanan en büyük kriz olan dünya ekonomik bunalımı döneminde yapıldı. Ardından Türkiye, değişen dünyanın bir gereksinimi olarak ortaya çıkan ne ezen ne ezilen hakça bir düzen sloganıyla sosyaldemokrasi kavramıyla tanıştı. Bu dönemde işçilere grev ve sendika hakları tanındı ve tüm bu devrimleri Cumhuriyet Halk Partisi bu halkla birlikte başardı. İşgal yıllarıyla başlayan, Kurtuluş Savaşı'yla devam eden dünya ekonomik bunalımı ve İkinci Dünya Savaşı dönemlerine denk gelen bu zor şartlarda biz bu devrimleri halkımızla birlikte başardıysak bugün de başarabiliriz. Geleceği barış ve kardeşlik içinde yeniden kurabiliriz. Yeter ki yeniden birleşelim. Hataları, kırgınlıkları bir tarafa bırakalım ve hep birlikte özgürlük ve demokrasi devrimini gerçekleştirelim. Bunu başaracak güç ve irade halkımızda mevcuttur. Cumhuriyet Halk Partisi doksan yaşında. Halk için yine halkın yanında.